Okan çık, Okan çık.
Ya.
Çok tatlı.
Sevinçten ağlıyor, sevinçten.
Kaç kaç.
Çok tatlı. Unutulmaz bir an oldu.
Onur al buraya artık.
Yani getiriyorum. Evet. Mükemmel bir kapanış oldu. Nurbanu Hanım, siz böyle gelin isterseniz. Ben buradan söyleyeyim çünkü. Hazır mıyız? Başlangıç yapayım mı? Çok tatlı başlangıçlarım var.
Yap hadi, hadi bugün senin olsun başlangıç.
Uğur getirsin diyelim öncelikle Harbiye konseriniz.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz.
Ee, neler hissediyorsunuz? Öncelikle oradan başlayalım, sözü size verelim. Mikrofonlara doğru biraz alalım sizlere.
Yani inanılmaz gerçekten, bu kadar kısa sürede Harbiye'de olmak, Harbiye'de sahneye çıkmak bence hayalimizin de ötesindeydi ve bunu başardığımız için bizimle gurur duyuyorum.
Mine Hanım, siz neler söylemek istersiniz? Neler hissediyorsunuz ilk Harbiye konseriyle ilgili?
Evet, ilkler özeldir demek istiyorum. Ee, bu ara bir sürü ilk güzel büyük sahnelerimizi yapıyoruz. İstanbul'daki bütün büyük sahneleri bitirmeye hedefliyoruz. Sonrası zaten dünya, onu biliyorsunuz. İlk Harbiye'miz, çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Seyirciyle buluşmak için sabırsızlıkla bekliyoruz.
Evet, gerçekten çok çalıştık, çok sıkı bir şekilde çalıştık.
Hilal Hanım.
Provalarımızda Harbiye'ye özel en iyi şekilde nasıl hazırlanabiliriz o şekilde ilerlettik. Harbiye için ufak bir sürprizimiz de var. Onu sahnemizde açıklayacağız.
Zeynep Hanım buyurun.
E, çok heyecanlıyız, çok mutluyuz tabii ki. İlk Harbiye'miz bizim için çok özel. Ee, Hilal'in de dediği gibi birkaç adet sürprizimiz olacak size. Umarım çok keyifli bir sahne olur hepimiz için.
Süheyda Hanım.
Ee, benim ilk Harbiye gelişim bu arada bu. Hani ilk Harbiye gelişimde ilk Harbiye konserimizi yapmamız gerçekten inanılmaz bir deneyim olacak bizim için.
Kendi konserimiz.
Çok heyecanlıyız. Süper geçeceğini umuyorum.
Lidya Hanım.
Ee, Harbiye konserleri benim için çok özel konserler. Ee, halamla gelip izlediğim ilk konser Harbiye. Ee, o yüzden ben çok heyecanlıyım. Bizim de ilk Harbiye'miz. O yüzden daha da çok heyecanlıyım. Umarım çok güzel geçer bu konser hepiniz için. Hem siz eğlenirsiniz izlerken hem de bizim için çok güzel geçmiş olur.
Yeah.
Ee, büyük bir etkileşime sahipsiniz. Beraber de hatta çalışmak için bir ev tuttunuz. Evde yaşantınız nasıl geçiyor? Ee, altı kız bir arada nasıl bir eğlence var onu soralım.
<laughs> Çok keyifli geçiyor kesinlikle.
Evet. Duşa ben girebilir miyim?
Evet, iki ben.
<laughs>
En büyük problemler duş sırası mı oluyor?
Duş sırası.
Bir sıralama var mı
Evet.
Evet
Bir de evden
aranızda?
ve evden çıkışımız.
çıkamama.
<laughs> Evden çıkışımız olaylı geçiyor.
Taksi çağırdım.
Yemekleri kim yapıyor mesela daha yeni yemekler?
Kimse.
Kimse
Ona
Evet.
yapamıyor.
vaktimiz yok.
Ona öyle bir vaktimiz olmuyor.
Biz üstlenmiştik Esin'le onu ilk eve çıktığımızda ama e, sonra süreç gereği onu yapamıyor olduk.
Evet.
Ee, şimdi konser maratonu devam ediyor bir yandan. Ee, Kore'deki sanatçılara çok benzetiyorlar. Orada Girl bandlere çok benzetiyorlar. Neler söylemek istersiniz bu durumla ilgili olarak?
Yani K-pop, Kore kültürünün ürettiği aslında bir Kore popunun eee, sonucunda oluşmuş bir şey. Ve grup kültürü onlarda çok gelişmiş. Tabii ki de biz de bir grup olduğumuz için aslında bizi de e, onlardan örnek aldığımızı, esinlendiğimizi gördükleri noktalar olabilir. Ki keza biz de bazı noktalarda esinlenebiliyoruz. Ama bizim kendi çizgimiz var. Biz kesinlikle e, Türk motifleri içeren, gerçekten benliğimizden bir şeyler katabildiğimiz noktalarda buluşmaya çalışıyoruz. Evet, tabii ki de bir grubuz. Dünyada da bunun çok örneği var. Ee, biz de onlardan biriyiz bence.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi e, Türkiye'deki rap sanatçılarımıza baktığımızda aslında globalde de var tabii ki de ama Türkiye'de olduğumuz için Türk rap sanatçılarından örnek vermek istiyorum. Kadın bedeni hakkında yazılan sözler var. E, bu sözlerle ilgili neler söylemek istersiniz rap sanatçılarına? Kameralar önünde.
Ya biz bu konuda söyleyeceğimizi bayağı bir söyledik aslında. Yeterli cevap alınmıştır diye düşünüyorum. <laughs> E, Üzerine çok bir yorum yapmayacağım ama tabii ki kadınları aşağılayarak yapılan hiçbir şeyi sanat olarak görmüyoruz.
Siz neler söylemek istersiniz? Var mı başka söylemek isteyen?
Katılıyoruz.
Bu kesinlikle rap'le kıyas şey yapılamaz, e, daraltırılamaz.
Birebir.
Yani biz hiçbir şekilde kadın vücudunun, kadın bedeninin e, bir ürün olarak kullanılmasını, bunu bu şekilde lanse edilmesinden hoşlanmıyoruz, tasvip etmiyoruz.
Söylemek isteyen bir şey var mı başka bir konuyla ilgili?
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Konuyu değiştireceğim.
Teşekkürler. Bizim fikrimiz bu kadar.
Ee, Zeynep Bastık'la bir düetiniz yayınlanmış oldu. Akustik bir parça. Neler söylemek istersiniz konuyla ilgili? Çok da beğenildi ve çok da izlendi.
Ee, çekim süreci çok eğlenceli geçti. Provalarımız da aynı şekilde. Bu şekilde bir akustik performans sergilemek bizim için çok keyifliydi. Umarım ileride daha fazla yaparız.
Evet.
Ee, bir ay önce de bir albüm yayınlandı bildiğimiz kadarıyla ve etkileşimlerde rekorlar kırıldı. Hatta listeleri de hatta alt üst etti diyebiliriz. Ee, başarıyla ilgili kim söz almak ister, kim konuşmak ister?
Sırada konuşsun.
Seda hiç konuşmadı.
Hadi konuş.
<laughs>
Ya ben böyle olunca geriliyorum. <laughs> Albüm hakkında. Ee, şöyle bir sürü farklı tarzı içeren bir albümümüz vardı ve e, herkesin kendisinden bir parça bulabileceği farklı tarzda bir albüm oldu. E, atıyorum Yaşanacak Sayı benim annem babam her gün durmadan dinliyor. Ya da işte Snap bizim yaş grubumuzun çokça dinlediği özel bir şarkı oldu. Diğer şarkılar da keza öyle. Yani farklılıkların bütünleşmesiyle çok güzel bir albüm oldu. Hepimiz de hala açıp açıp dinliyoruz.
Evet.
Evet.
Danslarınızı, koreografilerinizi genç kızlarımız ezberliyorlar televizyon başlarında ve yapıyorlar. Yani biz sokakta buradan gelirken de Harbiye konserine yapan birçok isim gördük. Ee, neler söylemek istersiniz bu koreografiyle, dans kültürüyle ilgili olarak?
Ülkemizde bu kadar yetenekli genç kızların, genç çocukların olması beni çok gururlandırıyor. Ve aslında da Manifest sayesinde dans edebil-, edebildiklerini görmeleri beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Evet.
Çünkü ben de, e, bu tarz grupları takip ederek dans edebildiğimi fark etmiştim ilk zamanda. Kendimi görüyorum kendilerinde. O yüzden ayrı bir duygulandırıyor beni.
Bir hayranımız da hatta burada yanımızda. Ee, kendisi de danslarınızı
<laughs>
Merhaba.
ezberlemiş.
Hoş geldin.
Ee, sizleri de gördüğünde çok unutulmaz bir an yaşıyor şu an kendisi. Zeynep Hanım'a da buradan selamlar söyleyelim.
Zeynep.
Ha, ismi?
Ee, şeye tabii ki de dönmek istiyoruz bir yandan da. Şimdi altı güzel kadın var karşımızda. Sizlerin de bir özel hayatı var tabii ki de. Tek tek sormak da istemiyorum ama mesela erkek arkadaşlarınız var mı? Nasıl bakıyorlar? Daha çok tabii ki de gruba vakit ayırıyorsunuz çalışmalarınızı ama olanlar var mı? Öncelikle oradan <laughs> başlayalım.
Yani bilmiyorum.
Biz vaktimizi daha çok...
Evet.
Niye ağlıyor Tuğçe?
Gel Zeynep.
Hayır. Ah, çok tatlısın ya. Yiyeceğim seni.
Okan çık, Okan çık.
Ya. Çok tatlı.
Sevinçten ağlıyor, sevinçten.
Kaç kaç.
Çok tatlı. Unutulmaz bir an oldu.
Onur al buraya artık.
Yani getiriyorum. Evet. Mükemmel bir kapanış oldu aslında.
Evet.
<laughs>
Bizim de harbiyemiz var.
Güzel oldu.
Gitsek mi artık?
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Kıyafet, tercih, kıyafet tercihinizi de konuşalım. Yani siyah giyen kadınlar.
Evet.
Harbiye resmiyeti diyorum ben.
Eskiden bir tercih aslında daha çok.
Takım giyen kadınlar.
Herkes bir kravatları takmış.
Biraz da resmiyet.
<laughs> Resmiyeti bir takınmışız.
Evet.
Evet.
E, kıyafet tercihlerinizi nasıl belirliyorsunuz? Yani nasıl karar veriyorsunuz?
Harbiye için böyle şık bir şeyler hazırlamak istedik.
Evet.
Bedirhan Taşçı da bizi aynen kesinlikle dinledi ve ona, ona göre bir şeyler hazırladık.
Taşıya teşekkür ederiz. <laughs>
Şimdi festival dediniz tamam. Harbiye dediniz okey. Sırada ne var? Old Trafford falan mı yani? Sizi İnönü kesmez bence.
Yani
Sırada İstanbul Festivalimiz ve turnemiz var. Ee, oralara da bekleriz.
Peki. İyi sahneler diliyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
teşekkürler.
Kolay gelsin. İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Görüşmek üzere.
Ee, detayı burada almamız gerekiyor. Biz böyle çekeceğiz çünkü reklam orada da var çünkü.
Gönder bana. Bana at, şey yap. Telegram'dan gönder. Telegram'ın var mı? Var. At Telegram'dan. Durdur onu da aynen. Tamam.